Günümüzde boşanmalar çoğaldı, farkında mısınız? Hani bizler küçükken evcilik oynardık. Şu anki evlilikler evcilik oyununa döndü. Saygı, sevgi, sadakat derdik biz evliliğe, kutsal bakardık. Şimdi ne sevgi var, ne saygı var, ne sadakat var. Bir de çocuk varsa yazık, yazık. Eskiden hayaller kurulurdu. Düğünümüz nerede olacak? Ben nasıl bir gelinlik giysem? Kaç çocuğumuz olurdu ya da olur. Pembe panjurlu evler falan hikaye. Şimdi herkes macera olsun diye evleniyor, macera olsun diye çocuk yapıyor. Bari siz birbirinizi mahvediyorsunuz da o çocuklara yazık değil mi? Ha, olmuyorsa boşanılır. Bunu biliyoruz. Ama oluyorsa, ufacık bir kurtarma, ufacık bir kıvılcım varsa devam edin. Hele de çocuk varsa devam edin. Ha, bir de çevrenize bakmayın. Herkes boşan, ben arkandayım, şahidin olacağım, şudur budur der. Siz boşanmanın eşiğine gelirsiniz, herkes kaybolur. Kimsenin dolduruşuna gelmeyin. Bir umut varsa devam edin. Birbirinizi üzüyorsanız, hiçbir umut ışığı kalmadıysa bırakın gitsin.